Tabi Osmanlı ecdadımızın dünyaya hakim olması sebebini anladınız mı? E siz bunu duyuyordunuz zaten değil mi? İstanbul'un fethinde hep Akşemseddin Hazretleri'nin rolünü duyuyordunuz değil mi? Sade Akşemseddin miydi? Bütün evliya, ulema Fatih'in ordusundaydı. Öyle ni'mel ceyş zâlikel ceyş. O ne güzel ordudur buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Methetti bu. Türk ordusuydu onlar. He. Allah Teala Hazretleri layık etsin inşallah. Torunlarıyız da layık oluruz inşallah. Şimdi Ubeydullah Hazretleri diyor ki Fatih Sultan himmet istedi, yetiştim diyor. Tayyi mekan ne demek anlıyor musun? Bir anda Mekke'ye gider, namazı cemaatle kılar, o anda döner. Hiç vakit geçmeden. Semerkant neresi? Biz şimdi gittik kaç saatte? Uçakla beş saatte. Uçakla beş saatte gittik. Oradan hemen gelmiş. Hazreti Fatih onu bizzat gördü. Yanına geldi. O açıkça geliyor böyle, rüya değil. Aynı buradan kayboluyor. Orada görünüyor. Hazreti Fatih elini öptü, dua istedi, himmet istedi, dedi Efendi Hazretleri çok zor durumdayız. Ne yapacağız? Kaç defa denenmiş biliyorsunuz bu Konstantin surları. Olmadı, fethi olmadı. Bu sefer de rezil olmayalım. Allah bizi mahcup etmesin, himmet buyurun. Nakşibend e, Ubeydullah Ahrar Hazretleri böyle cübbesini, cübbesinin kolu geniş. Fatih'e dedi ki bak buradan içeri dedi. Fatih bir baktı oradan içeri, ordular, melek orduları hep yardıma geldi. Tamam dedi, sen bismillah. Fetih seninledir bismillah. O fethin tam anında burada bulundu yani. Ubeydullah Hazretleri. Sonra Fatih araştırıyor, araştırıyor. Akşam bütün ulemayı, evliyayı davet etti. Hepsini, bütün orduyu tek tek arıyor Ubeydullah Ahrar'ı göreyim diye. Tekrar ordu içerisinde yok. Nereden geldi bu zat, şudur budur arayana kadar? E, Semerkant'ten geldi. E ne zaman gitti? Şimdi akşam Semerkant'te zaten. İhvanına anlattı.